Küfretmemeyi, hakaret etmemeyi, kötü konuşmamayı da emretmiştir. وَلَا la'ani, Müslüman lanet eden kişi de değildir. Müslümanın ağzına lanet yakışmıyor. Lanet iki tarafı keskin bir bıçak, ağır bir hakarettir. Bir insana lanet etmek, Allah'ın laneti senin üzerine olsun demek, Allah'ın rahmetinden o kişi uzaklaşması için dua etmektir. Dolayısıyla bu da nedir? Ona ağır bir bedduadır. Yani belki de söylenecek ana avrat küfretmesi falan bunun yanında çok hafif, çok basit kalıyor. Her türlü bedduadan hafif kalıyor. Bu şekilde ne yapması? Böyle bir lanette bulunması. Bununla ilgili özel hadisler gelecek bir sürü dinleyeceğiz. Velel fahişi, Müslüman fahiş yani kötü söz söyleyen birisi de değildir. Müslüman ne değildir? Kötü söz söyleyen birisi değildir. Burada fuhşiyat, kötü sözden maksat nedir? Cinsellik içeren, küfür içeren sözler söyleyen birisi değildir. Velel beziyi, küfürbaz birisi de değildir yani. Öyle diyelim. Müslüman ne değildir? Küfürbaz değildir. Anlaşıldı mı? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hadis-i Şerif Tirmizi'de geçiyor. An Ebi Derda radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem innel abde, lanetle ilgili en göze çarpan hadis-i şerif budur. İnnel abde, kul, izâ la'ane şeyen, kul bir şeye lanet ettiği zaman da saidet el lanetu ile semai, o lanet gökyüzüne yükselir. Fetuğlaku ebbâbü semai duneha, gökyüzünün kapısı ona kapanır, yukarıya doğru çıkmaz. Sümme tehbidu ilel ardı, yeryüzüne iner. Gökyüzünde gidecek yer bulamadığı için. Fetuğlaku ebvabuha duneha, yeryüzünün kapıları da kapanır. Gidecek yer bulamaz. Sonra sümme te'hudu yeminen ve şimalen, sonra sağ tarafa gider, kabul etmezler. Sol tarafa gider, kabul etmezler. Feyzâ lem tecid mesâgan, gidecek yer bulamayınca racaat döner, ilellezî lu'ine, lanet olunan kimseye döner. Kime lanet ettiysen direkt o şahsa yapışmıyor söz. Önce gökyüzüne gidiyor. Gökyüzünün kapıları kapanıyor. 7 kat göğün kapısı kapanıyor. Yukarıya o söz yükselmiyor. Çünkü Mevla Teala Hazretleri kendisi hakkında ne buyuruyor? İleyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu. Temiz pak olan sözler ve salih ameller Mevla Teala Hazretlerinin makamına yükselir. Lanet